Davacı Osman ile davalı Lepistes Süleyman YBMS'ye başvurmuştur. Yani Yüksek Balık Mahkemesi'ne başvurmuşlardır. Bu şerefsiz Süleyman iki dişi lepistesin yavrularını acımasızca daha hayvanın götünden çıkmadan yemiştir. YBM yani Yüksek Balık Mahkemesi katil Lepistes Süleyman'ın haksız olduğunu görerek aç astronotlar tarafından vahşice parçalanarak ölmesine karar vermiştir. Evet.
Nerede?
Davalı Süleyman, Lepistes Süleyman, söylemek istediğin bir şey yoksa seni doğanın acımasız kanunlarıyla baş başa bırakıyorum.
Ben de. Evet.
Ve Süleyman'ın son hazin görüntüsü.
Evet. Oo. Yedi, yedi. Ağzında.
Yedi.
Oho, yedi lan, hayvan gibi yedi.
Süleyman'ın hazin sonu. Bunu o daha doğmamış yavru balıkları yemeden önce düşünecektin. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin.